كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Mezhepler. İslamiyet'te mezhebin önemi nedir? Mezhep var mıdır İslamiyet'te? Nereden çıktı bu mezhepler? Peygamber zamanında mezhep mi vardı kardeşim? Diyen olursa kardeşim illaki var, duyuyoruz. Onlara inşallah cevap vereceğiz. 4 tane hak mezhep vardır. Hanefi, Şafii, Maliki, Hanbeli. Şimdi neden 4 tane mezhep vardır? Neden bunlar hak mezheptir? Şimdi aslında daha çok mezhepler vardır. Ama maalesef o mezheplerin kurucuları diye tabir edeyim, anlayacağınız tabirde onun talebelerinden bugüne kadar eserler maalesef kaybolduğu için, yok olduğu için çoğu mezhep kayboldu. Ve bu 4 mezhep kurumsallaştı. Anlayacağınız tabirlerde konuşuyorum. Kurumsallaştı. Mesela İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin mesela öğrencileri bugüne kadar getirdi. İmam-ı Şafii'nin öğrencileri bugüne kadar getirdi eserlerini. Onların vermiş olduğu fetvaları, onlar müçtehittir. Fetva vermek müçtehitlere has bir şeydir. Onlar Kur'an'dan, ayetlerden, hadislerden hüküm çıkartarak bu işler buraya geldi. Ayetlerden, hadislerden yola çıkılarak bu işler buraya geldi kardeşim. Mezhepler kendi kafasına göre yapılan bir şey değildir. Bakın bu önemli bir mesele. İnşallah şimdi detaylandıracağız. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bazı amellerde bazen böyle yapmıştır, bazen böyle yapmıştır. Ne demek bazen böyle, bazen böyle? Şimdi Hanefi mezhebinde bir adamın bir yeri kanarsa ne oluyor? Abdest bozuluyor. Şafi mezhebinde bozulmuyor. Bu nasıl oluyor kardeşim? İkiniz de Müslümansınız. İşte birinin abdesti bozuluyor, birinin bozulmuyor. Ama bu meseleler buralara nereden geliyor? İşte bak kardeşim, biz inşallah bunu bugün ayetlerle detaylandıracağız. Evvela mezheplerin Kur'an'da yeri var mı yok mu? Oradan biraz bahsedeceğiz. Şimdi Bakara suresi 228. ayet. Allah Celle Celaluhu Bakara suresi 228. ayette şöyle buyuruyor. Boşanmış kadının iddet süresi, yani bekleme süresi 3 kurudur. Kuru diye geçer. Selase kuru. Ne demektir? Şimdi iddet süresi 3 kuru. 3 kur. Kur da diye tabir ediliyor. Şimdi Hanefi mezhebinde 3 hayız süresi deniyor. Şafii mezhebinde 3 temizlik. Şimdi Allah Celle Celaluhu kurun Arapçada iki tane anlama geldiğini bilmiyor mu? Haşa ve kella. Ya kur demek Arapçada bir hayızlık anlamına geliyor, bir temizlik anlamına geliyor. Ya dilleri yaratan, Anlamları yaratan Allah Celle Celaluhu. Kur kelimesinin iki anlamlı olduğunu bilmiyor mu? Allah Celle Celaluhu dileseydi kocasından boşanan, iddet bekleyen kadının bekleme süresi 3 hayız dönemi demez miydi? Ya da 3 temizlik dönemi demez miydi? Allah neden Kur'an'ında 3 kur dedi? 3 kur. Kurun anlamı 2'dir. 1 hayız, 2 temizliktir. Şimdi Hanefi mezhebinde 3 hayız, Şafi mezhebinde 3 temizlik. Allah Celle Celaluhu bunları bilerek bize aktardı. Bilerek derken iki anlam olduğunu biliyordu Allah Celle Celaluhu. Şimdi kıymetli kardeşlerim, bu meseleler aslında çok ama çok detaylı. Biz maalesef yine üstten geçeceğiz. Şimdi Abdullah İbni Mesud 3 hayız dönemi diyor. Zeyd İbni Sabit 3 temizlik dönemi olarak yorumluyor. Buradan ne anlamamız lazım kardeşim? Allah Celle Celaluhu bunları belirtti ki insanlar, bakın böyle olmasaydı İmam-ı Azamlar, İmam-ı Şafiler nereden olacaktı? Müçtehitler nasıl olacaktı? Bunlar araştırarak, kitap yazarak İslam'ın ne kadar geniş bir çerçeve olduğunu gösterdiler bize. Aslında bu kolaylıktır. Kimileri diyor ki siz böyle yaparak dini zorlaştırıyorsunuz. Ama aslında kolaylıktır bu. Gerçekten kolaylıktır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir keresinde kan verdi, peşine namaz kıldı. Bir kere kan verdi, peşine abdest aldı, namaz kıldı. Şimdi Hanefi mezhebi ilk görüşü alıyor. Bazı yerlerde Şafi mezhebi ilk görüşü alıyor, ilk fiiliyatı alıyor. Mesela kimisi de son amele bakıyor, öteki de bazısı da ötekisinde son amele bakıyor. Yani ilk amelle son amel arasındaki farka bakarak böyle farklı meseleler çıkıyor. Aslında bunlar ince mesele dediğimiz gibi ama biz maalesef zamanımız yine kısıtlı olduğu için üstten anlatıyoruz kıymetli kardeşlerim. Şimdi mezheplerle alakalı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında mezhep yoktu diyenlere de cevabımız şuydu. O zamanlar ayet iniyordu. Bir mesele olduğu zaman ayet iniyordu. Bakın kıymetli kardeşlerim. Said bin Muaz Yemen valisi oldu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, ey dedi Muaz, sen dedi bir önüne mesele geldiği zaman o meseleyi nasıl halledersin? Dedi ki Kur'an'la hallederim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ya Kur'an'da yoksa? Dedi ki hadislerle. Dedi ki ya Kur'an'da da hadiste de yoksa sen dedi neyle hükmedersin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Said İbni Muazzam. Dedi ki ben Kur'an'dan ve hadisten bakarak kendi görüşümü bakarım, kıyas ederim. Ortaya çıkan kıyastan hüküm veririm. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu duyunca demedi ki sen nasıl kafana göre hüküm verirsin? Sen hangi akla hizmet bunu yaparsın demedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam elhamdülillah sen doğru söylüyorsun dedi. Doğru yapıyorsun dedi. Bak kıyastır aslında bunlar.
Kıyas meselesi. Ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bazen öyle yapmış, bazen böyle yapmış. Nasıl yapacağız? O zaman bir ortada bir ihtilaf olur. Hanefi mezhebi bu görüşünü almış, Şafi mezhebi bu görüşünü almış. İmam-ı Kevsevi diyor ki mezhepsizlik dinsizliğe götüren bir köprüdür. Yani bak dinsizlik değil ama insan oraya götürür. Ya şimdi mezhepsizlik diye bir din çıkmış ya. Mezhepsizlik diye bir mezhep çıkmış. İslamiyet'te bunun yeri yok. Yani tekrardan söylüyorum. Allah Celle Celaluhu Bakara suresinde kur, yani kurun iki anlamı var. Üç kur diyor. Birisi üç hayız, birisi üç temizlik. İki anlamı var. Allah Celle Celaluhu haşa ve kella bunun iki anlamlı olduğunu bilmiyor mu? O mezhep farklı almış, o mezhep farklı almış. İnce mesele, mezhepler arasında illaki fark vardır. Ama bu bizim hayatımızı kolaylaştırmak için vardır kıymetli kardeşlerim. Bunu anlamak lazım. Allah için öğreniyoruz. Ya ayette geçiyor, hadiste geçiyor. Yani bir diyor ki benim gördüğüm önceydi, senin gördüğün sonraydı. Ben önce gördüğümle amel ediyorum. Ben diyor sonra gördüğümle amel ediyorum. Bu yani dönem dönemde değişiyor. Yani farklılıklar oluyor. Ama olan şey sünnete, ayete, hadise uygun olan şeylerdir. Yani şimdi sünnete, ayete uygun olmayan şey zaten mezheplerde yeri yok ki, böyle bir şey yok. Uygun olmayan şey gavurlukla bağdaştırılır yani. Şimdi kıymetli kardeşim, mezhepler, dört mezhep haktır. Bakın kıymetli kardeşim, mezhepler arasındaki farklılıktan biraz bahsedelim mi? Çok basit bir örnek vereceğim. Şimdi Hanefi mezhebinde bir adamın namaz kazası borcu varsa o adam normal sünnetlerini kılabiliyor. Bak sünnetlerini, öğlenlik sünnetini, işte sabahın sünnetini, akşamın sünnetini, yatsının bütün sünnetleri kılabiliyor. Kalan vakitlerinde kaza namazı kılabilir. Kılabiliyor. Şafii mezhebinde, bakın önemli mesele. Bir adam Şafii mezhebindense eğer kaza borcu varsa o adam yemek, içmek, uyumak ve tuvalet ihtiyacı harici kalan bütün vakitlerinde kaza kılacak. Tabi Şafii mezhebinde eğer adamın kazası varsa sünnet kılamıyor. Sırf kaza kılıyor. Bak Hanefi de farklı. Şafii de farklı. Ben sana başka bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Hanbeli mezhebi. Hak mezhep, hak. Bir adam, <sighs> bakın çok yani ağır gelmesin size bu şey. Bir adam Hanbeli mezhebindense o adam namaz kılmıyorsa o adam Hanbeli mezhebine göre kafirdir. Net. Net. Bakın net. Bir adam Hanbeli mezhebindense o adam namaz kılmıyorsa o adam kafirdir. Hatta ben size şöyle bir şey söyleyeyim kardeşim. O adamın cenazesi dahi yıkanmıyor Hanbeli mezhebinde. Ve bir adam Hanbeli mezhebinde namaza başlıyorsa Ona diyorlar ki senin bundan önceki, bak senin bundan önceki mesela diyorlar, mesela diyor ki benim kazam var diyor. Sen diyor bundan önce Müslüman değilsin ki diyor. Değildin diyor. Sen namaz kılmadığın zaman Müslüman değildin diyor. O yüzden senin kaza borcun yok diyor Hanbeli mezhebinde. Sen kafirdin diyorlar Hanbeli mezhebinde. Ya arkadaşım önemli mesele bunlar. Ya Hanefi de ayrı, Şafii de ayrı, Hanbeli de ayrı. Hepsi de hak. E sen şimdi diyeceksin ya nasıl olur Hanbeli mezhebinde namazsızlık kafirlik olarak? E bununla alakalı biz bir sürü sohbet yaptık. 15 tane büyük sahabe namaz kılmayan adama kafir hükmü veriyor ya. Kafir gözüyle bakıyor. Hükmü veriyor derken kafir gözüyle bakıyor. E nereden delil? E ayet var. Ebu Cehil'in de ayet. Estaizu billah bismillah. Fela saddaka ve la salla. Peygamberi doğrulamadı, namazda kılmadı. Bak, peygamberi doğrulamadı, namazda kılma diyor. Ebu Cehil'e namaz kılma diyor. Müşriye, kafire diyor ya Allah Celle Celaluhu. Bak, fela saddaka. Peygamberi doğrulamadı. Yani onun dinine iman etmedi. İkinci olarak ne diyor? Namazda kılmadı. Al sana örnek. Nasıl kafirlikle eşit olmuş gör. Oluyor. E sen Hanbeli mezhebindensen kardeşim, sana diyorlar ki sen namaz kılmadığın zamanlarda kafirdin. Senin kaza mazan yok babacığım. Direkt sıfırdan başla. Tabi tabi. Sen sıfırdan yeni bir Müslümanmış gibi başla kardeşim. Mezhepler haktır. Mezhepler arasında farklılık illaki olur. Mezhepler inkar edilmez. Bu nasıl bir mantıktır? Bu nasıl bir akıldır ya? İmam-ı Azam, İmam-ı Şafii, İmam Maliki, İmam-ı Hanbeli, bunlar aman ya Rabbi ya. Bu kadar büyük alimler, bu kadar müçtehitler, o kadar kitap yazmışlar, o kadar eserler vermişler. Bugünlere biz amel edelim diye ya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadislerinden almışlar. Ayetlerden, hadislerden hüküm çıkarmışlar. Binlerce. Ya bakın İmam-ı Azam diyor ki namazda diyor 12.000 mesele var. Namazda 12.000 mesele var. Ben anca diyor 8.000'ini çözdüm, 4.000'i kaldı diyor. Bak anca 8.000 meseleyi çözebilirim diyor. 4.000 mesele kalıyor. Biz arkadaşım namazda nerede mesele var kardeşim? Yalap şalap abdest, Allahu Ekber, semi Allah. Bitti, bu ne ya? Bu kadar, bizim namaz bu kadar. Ama işte onlar müçtehitti. Allah Celle Celaluhu böyle müçtehitler çıksın diye, böyle alimler İslam'ı yaysın, İslam'a hizmet etsin diye işte bu mezhepleri Allah Celle Celaluhu bize verdi. Bu Allah Celle Celaluhu bize verdiği nimetlerdendir. Tabii ki de mezhepler boş bir şey değil kardeşim ya. Allah için uyarıyoruz kıymetli kardeşlerim.